Evet değerli tüketiciler, herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Yine e, çamaşır makinamızın arkadaşlar kulağı kırılmış. Kulağını tamir ettim. Kazan düşmüş aşağıya. Pompa motorunda şase var. Suyu boşaltırken tahliye esnasında sigorta attırıyordu. Pompa motorunun içerisine su almış ve burada para ve benzeri malzemeler çıkarttım. Bakın burada görüyorsunuz. Toka çıkarttım. Sıkıştırmış, pompa motorunu yakmış. Pompa motorunu değiştirdim arkadaşlar. Ve son olarak körük lastiğimizin hali. Kazan düştükten sonra körük lastiği makaslama yaptığından dolayı, abi şöyle görebiliyor musun müşteriler? Görüyorsunuz, yırtılmış, su kaçırıyordu. Zaten buradan su kaçırmasıyla birlikte bobine değinmiş. Tabii en büyük etken su kaçırması değil. Bu görmüş olduğunuz gibi toka maalesef ve para da çıkardım ben buradan. Bakın, bozuk para da çıkardım arkadaşlar içinden. Sıkışmasıyla birlikte pompa motorunu yakmış, sigorta astırıyordu arkadaşlar. Ee, bilgi paylaştıkça çoğalır. Kıymetli dostlar, kıymetli kardeşlerim, değerli tüketiciler. E, sonuç ortada, gördüğünüz gibi, söylediğim gibi körük lastiği yırtılmış. Kazanın, e, ana kazanın, yani dış kazanın, tamburu kastetmiyorum, dış kazanın e, kulağı kırıldığı için kulağını tamir ettim. Kazanı komple değiştirmedim. Makaslama yaptığından dolayı tamburu şey, körük lastiğimizi tamburla e, şeyin arasına, kazanın arasına sıkıştırdığı için kesmiş. Şekil A görünüyor mu abi? Ve pompa motorunun içerisinden para, toka tarzı bir sürü şey çıkardım. Gördünüz, az önce izlediniz. E, dolayısıyla pompa motorumuz da yanmış. Artık bunlar çöp, bir işe yaramaz. Makinamızda şöyle çek abi, çalışıyor şu anda. Sıkmasını yapıyor. Görünüyor mu? Çalıştığı belli oluyor mu? Böyle kazanın döndüğünü görsün arkadaşlar. Değerli kıymetli tüketicilerimiz. Makinamız bu arada Arçelik marka sekiz kilo bin devirlik A sınıfı bir mark, e, makinamız. E, bilgi paylaştıkça çoğalır. Kendinize iyi bakın. Hafta sonları tam gaz çalışmaya devam diyorum. Allah'a emanet.